Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kabam çok mükemmel bir teklifle yine geldi. yedi dördü tek tur atanlara verdiği teklifi aynı şekilde tekrar verdi arkadaşlar. Kredisi olan arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bu teklifi kaçırmamalılar. Yani e, krediniz yedi bin ise altı bin ise Odin bile alıp kesinlikle alınabilir arkadaşlar. Tabii bu sizin e, tasarruf, tasarrufunuza olan bir şey. Gördüğünüz gibi benim dokuz yüz kırk dört kredim olduğu için alamıyorum. Ama dokuz binlerde falan bir kredim olsaydı veya dediğim gibi yedi bin, beş bin, altı bin neyse olsaydı kesinlikle bu teklifi kaçırmazdım. Bu teklif kaçırılacak gibi bir teklif değil arkadaşlar. E, yabancı ittifaklar ve yabancı e, profil sahipleri e, bize fark atacağını gösteren bir teklif oldu maalesef. Bizden alacak arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun. Bizden alacak arkadaşlar da büyük ihtimalle üçüncü veya ikinci R dördünü atan arkadaşlar olacak. Tabii ki beşinci R dördünü atacak arkadaşlar olacaktır ama genel itibariyle ikinci ve üçüncü R dörtlerini atacak arkadaşlar alacaktır. Ama benim yani benim gerçekten e, böyle teklifleri gördüğüm zaman o kadar pişman oluyorum ki krediyi elimde tutmadığım için sürekli arenada kasan bir adamım ve e, ama ne bileyim işte eksiklikleri tamamlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu videoları ara ara paylaşacağım. Karina ikiyi full tamamladım. Şimdi Karina ikiden bugün şey Karina birden bugün iki tane yeri tamamladım. Buradan bir tane oynamıştım. Ben buradaki ödülleri hiç beğenmemiştim. Hep de dile getirmiştim. Şimdi burayı tamamlama koşuna gidiyorum. Ee, burada hiç kredi harcadım diyemem yani. Diriltmelerle geç-, geçtim arkadaşlar bu iki bölümü de bugün. Yarın da iki tanesini halledeceğim. Ertesi gün de iki tanesini. Öyle öyle burayı bitireceğim. Ee, burayı bitirip mesela bu teklifi almış olsaydım herhalde bir R dört daha atardım diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle göstereyim. Benim bir tane T altım var arkadaşlar. Şuradan gelecek neredeyse iki tane T altı olacak. Ee, ondan sonra buradaki teklifi aldığım zaman direkt iki tane olacak. Yani o kadar yaş-, yaklaşacaktım ki e, Temmuz'daki teklifleri aldığımda belki iki tane R dört atacağım. Belki Summer of Pain yani Eternity of Pain ile beraber beşinciyi atacağım. Yani çok altıncıyı atacağım. Yani o kadar güzel bir teklifti.
Kaçırılmaması gereken buradaki sağlık potları, diriltmeler, enerjiler gerçekten çok güzel bir teklif arkadaşlar. Bu teklifi kaçırmamanızı tavsiye ederim. Alabilme imkanınız varsa kesinlikle kaçırmayın. Çok güzel ama mesela burada Alfa üç, Alfa üç gerçekten çok az olan bir şey. T altı bir şekilde doluyor ama Alfa üç nedense hep bir eksik kalıyor. Eğer ki iki tane T altınız varsa Alfa üç olan kısmı tercih etmenizi öneririm. Tabi eksiğinize göre hareket edin. Eksi genelde birinci sepeti almak daha mantıklı oluyor. Bu sepet alınabilir. Ek olarak da kabamın şöyle bir açıklaması var. Onu da göstereyim arkadaşlar. Ee, diyor ki yedi nokta dört tamamladıktan sonra keşif paketinin özel indirimi fiyat şimdi dört Mayıs saat onda sona erecektir diyor. Yani, e, dört Mayıs saat on derken herhalde onlara göre, Amerika saatine göre herhalde yarın arkadaşlar sona erecek. Yarın saat onda sona erecek diye düşünüyorum. Ondan sonra on iki bin kredi olacakmış arkadaşlar. Altta da şöyle bir açıklama var. Ek olarak indirim sona ermeden önce dört, yedi nokta dördü bölümü ilk olarak tamamlarken satın almamayı tercih edenler için teklifi yeniden etkinleştireceğiz. Bunun için tarih belirlediğimizde daha fazla bilgi yayınlanacaktır diyor. Yani mesela bunu almayan adamlar için mi veriyorsunuz yoksa alıp da tekrar alabilecek adamlar için mi? Milletin kafasını yine karıştırdı kabam. Ama siz böyle bir bug varsa da alın arkadaşlar. Sonuçta bug olduğunu düşünmüyorum gerçi de. Yani böyle bir teklif veriyor. Herhalde isyanları duydu biraz kabam. Paragon unvanı çoğu kişiyi geri plana atacağından geri plana atılma istemeyen arkadaşlar herhalde biraz itiraz etti. Ama bu itiraz bizim işimize yaramadı. Yaramayacak da. Yabancı ittifaklar ve yabancı profile sahip olan hesaplar bizimle aramızdaki farkı açacak. Bu, e, iki çarpı iki dört gibi bir şey yani kesin. O yüzden arkadaşlar maalesef yine, e, amacımıza ulaşma yolunda biraz zaman alacak. Biz kaza kaza giderken onlar <laughs> yani roketle beraber uça uça gidiyorlar. Böyle bir ekonomide böyle sıkıntı yaşarken onların bizim ekonomimize göre çok üst düzey olması para değerlerinin bizi geri plana atıyor. Ama alma imkanınız varsa, krediniz varsa alın. Daha dört Temmuz'a çok günler var ve bu ne demek oluyor?
dört Temmuz'a kadar bir şekilde bu kredi birikir arkadaşlar. Bazı hesaplarda mesela otuz binin üzerinde kredi var. Yani öyle kredim olacak. Şu üç teklifi de verecek, üçünü de alırım. Ama tabii ki öyle bir teklif yok. Kabam vermez ama bir tanesini seçmemizi istiyor. Keşke bunların hepsini otuz bin kredi olsa seçsek. Mükemmel ötesi olur. Anlatacaklarım bu kadar. Yani kesinlikle burada kendi eksiğinize göre eksiklerinizi karşılayacak şekilde paketi seçin ve alın diyorum. on bin krediye yakın bir krediniz varsa ne yapın edin, on bin krediyi biriktirip alın arkadaşlar. Çok geri kalmak istemiyorsanız veya daha da arayı açmak istiyorsanız bu teklif bizim için şart. Ben alamadım. Gerçekten şu an vicdan azabı çekiyorum. Yani üç tane Odin alınırdı buna geçen seneki Android parasıyla. Ama şimdi kesinlikle değmez diyorum. Odin almak değmez diyorum arkadaşlar. Yanlış olmasın, bu paketleri almak kesinlikle değer. Ee, Odin biraz fazla olduğu için, bizim şu an için fazla olduğu için değmez. İleride ne gösterir bilmiyorum. Bir dahaki güzel videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.